Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Arılarımızı kontrol etmeye devam ediyoruz. Artık son 2-3 arım kaldı. Bir video daha çekelim istedim. Bakalım bunun durumu nasıl? Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 27 Şubat 2021 2022 arkadaşlar. Artık son kış bakımlarını yapıyoruz. Daha önce vermiş olduğum keki yemişler. Evet, şöyle üst tarafı bal kemeri, açık balları mevcut. Polen var arkadaşlar, güzel polen gelmiş. Bu tarafı kapalı. Stok durumu son çıtada gayet güzel arkadaşlar. Evet. Stoğu güzel. Kapalı yavru arkadaşlar. Çevresinde günlükler mevcut, larvalar mevcut. Gayet güzel. Artık yavaş yavaş yavru alanını açıyor arkadaşlar. 5 çıtalık bir arı. Evet, bu da aynı şekilde. Anayı görebilirsek güzel olur. Ama anayı göremezsek de önemli değil arkadaşlar. Çünkü günlükleri gördük. Kapalı yavruları mevcut. Stok durumu güzel. İkinci yavrulu çıta. Evet, anamız da burada. Maşallah. Burayı full günlük doldurmuş arkadaşlar. Bu tarafta aynı şekilde şu alan full günlük yavrular mevcut.
Son çıtamıza da bir bakalım arkadaşlar. Evet. Burası açık. Stok durumu idare ediyor arkadaşlar. Bu tarafta aynı şekilde açık balları mevcut. Şurada arılar sıkışmış arkadaşlar strafora. Onları şöyle bir temizleyelim. Arımızda hastalık yapmasın. Evet. Gayet güzel arkadaşlar. Bu arım bir ay sonra ya da 1,5 ay sonra Allah nasip ederse gata gelir. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, Anadolu ırkının özelliği bu. Kışın iyice nüfusu azaltır. Az bir balla bahara çıkar ve hızlı bir şekilde de çoğalır arkadaşlar. Bizim iklime uyum sağlamış en güzel arı. 40 senedir aşağı yukarı bu arılar bizde. 35-40 senedir babam yapıyor. Şurada 5 senedir de arılar bende arkadaşlar. 45 tane kovanım var. Daha fazla çoğaltabilirdim ama ben ancak bu kadarına yetişebiliyorum. Hatta birkaç tanesini de satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir 10-15 tanesini. Hayırlısı inşallah. Evet, şimdi balını vereyim arkadaşlar. Şerbetini, şurubunu vereyim. Çünkü ben ancak haftada bir sefer arılarımın başına gelebiliyorum. Buna bir de kek alıp geleceğim arkadaşlar.
Şöyle bir de kek vereceğim buna. Evet arkadaşlar, gayet durumu güzel. Bir hafta bunlar yeter. Allah nasip ederse inşallah haftaya yine bakarız. Bunu yine besleriz arkadaşlar. Aslında 2-3 günde şurup vermek güzel olur ama ben haftada bir kere gelme durumu söz konusu arkadaşlar. Arkadaşlar yarın da hava güzel. Ondan sonra karla karışık yağmur başlıyor Karadeniz Ordu'da. Uzun bir müddet belki kovanlarımızı bile açamayacağız. Onun için besini iyi vermek lazım. O havaların bozuk olduğu günlerde açlıktan arımız sönmesin arkadaşlar. Kışın arı sönmez ama şu mevsimde özellikle Mart ayına dikkat etmek lazım arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşmek üzere inşallah.